Bu maçı ister kazanayım ister kaybedeyim. Netice ne olursa olsun ben bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Ama kazanmak için, başarmak için, bu oyunu almak için çabalayacağız. Bu maçı almak için sabredeceğim, kazanmaya çalışacağım, cesaretli olacağım ve takımlara rush yapacağım. Bileğimin gücünü bu maçta tekrar göstereceğim. Herkese selam arkadaşlar. Yeni pubg Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Erangel semalarından şöyle Nova'ya doğru gidiyoruz. Bakalım bizden önce inecek olanlar var mı? İnenler var mı daha doğrusu? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Nova'ya çakılalım arkadaşlar. Nova'dayız. Şöyle, evet, sağda iki kişi var. İki kişi gördüm. Bir yandan da telefon. Abi. Abi silah lazım. Oo, konteynerde adam var. Çok iyi, tamam. Onu da alalım. Evet, düştü. Çok iyi. Hala adam. Evet, adam var. O da düştü. Oo, bunlar arkadaşmış. Tamam, güzel oldu. Bir tane daha var orada. Kaçıyor. Seni kaçırmamam lazım. Seni kaçırmamam lazım. Asla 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 asla. Seni kaçırmamam lazım. Nereye gitti? Arkamdan ses geldi vallahi. Telefon. Aa, burada. Çok iyi. Adam geldi. Bak sen. Kaçıyor. Arkadaşlar her zaman iyi sonuç çıkaracağız diye bir şey yok. Güzel olan, güzel oynamış olduğum oyunları çekiyorum. Onlara seslendirme de yapıyorum. Clickbait mi var, bir şey diyorlar işte, her neyse o şekilde yapıyorum. Ama şu an hem oynuyorum hem kendimi de çekiyorum arkadaşlar. Facecam'li. Bu, e, bu videoyu da bu şekilde sergileyeceğiz. Bu şekilde çekeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Az önce öldük. Pes etmeyeceğiz. Nova'ya gitmiştik. Yine Nova'ya gideceğim. Biraz uzak kalıyor ama Nova'ya gideceğim bu sefer.
Buradan military tepesine geldiği zaman Nova'ya uçacağım. Yine One Man Squad oynuyorum. Yine bir vs dört arkadaşlar. bir vs dört oynuyorum. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Kazansak da kazanmasak da kaybetsek de ben bu videoyu yine de paylaşacağım. Sorun değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go diyoruz. Nova'ya dalış yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nova bekle bizi Nova. Bekle bizi, geliyoruz. Nova'dan çık. Araba korna çalıyor. Nova'dan çıkacağım. Gelirse de gelmezse de göremiyorum şu an ama mutlaka gelmeyecekler. Nova'da silahlanacağım. Lootlanacağım. Adamlara rushlayacağım. Bakalım neler olacak. Çok uzak kaldık ya. Arkadaşlar Nova'ya geldik fakat kimse yok. O yüzden ee, ben lootlanma kısımlarını kesiyorum videodan. O yüzden güzel yanlarını, yani fight anlarını e, koymaya çalışacağım. O yüzden kusura bakmayın, lootlanma bölümlerini kesiyorum. Sıkılmayın diye, siz sıkılmayın diye ben lootlanma kısımlarını siliyorum oyunun. Şimdi yavaş yavaş lootlan, e, lootlanmaya devam edeceğim ve bakalım neler çıkacak Nova'dan. Sonrasında rakiplere rushlayacağız. Buraya gelen olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar fişek buldum. Şu fişeği atalım bari adamlar gelsin. Kaybetsek de az kill alsak da ben oynadığım oyunu, zevk aldığım oyunu sizlere, sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyorum arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Seviyorum P U B G Mobile'i. Hile, oyunda hile olsa da olmasa da ne bileyim hileye de ölsek ölmesek de oyun seviliyor. Ben de seviyorum. Yapacak bir şey yok. Şu drop'umuz bir gelsin. Çok iyi. A V M Groza geliyor. Oo. Kafama attım, ne yaptım bana? Evet arkadaşlar, buradan gitme zamanımız geldi. Bu maçın sonu ister bunu olsun ister bunu olmasın, nasıl olursa olsun, neyle sonuçlar sonuçlansın, ister kazanalım ister kaybedelim. Adam geliyor. Gerçek adam o. Gelsin ya bu. İster kazanalım ister kaybedelim bu maçı. Ben ne olursa olsun, netice ne olursa olsun arkadaşlar, ben bu videoyu paylaşacağım inşallah. Ee, fakat şöyle bir durum var.
Skopsuz kaldık arkadaşlar. Skopsuz kaldık. Skop lazım. İnşallah burada güzel bir şey çıkar. Oo, gerçekten tam aradım arkadaşlar. Bir yanda üç x, bir yanda altı x. Çok iyi, tamam. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben bu videoyu netice ne olursa olsun paylaşacağım. Bu maçı ister kazanayım ister kaybedeyim. Netice ne olursa olsun ben bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Ama kazanmak için, başarmak için, bu oyunu almak için çabalayacağız. Sabredeceğim, kazanmaya çalışacağım, cesaretli olacağım ve takımlara rush yapacağım. Bileğimin gücünü bu maçta tekrar göstereceğim. Şu an adam arıyorum, çıkmıyor arkadaşlar. Adamlar kaçıyor, ben kovalıyorum ama adam yok etrafta beyler. Yer yarıldı, içine girdiler sanki. Neredesiniz be gülüm? Hadi bakalım. Neredesiniz? Nerede? Adam kalmadı ya. Ama bu drop'a gelen olacak. Bu drop'a gelen olacak. Ne olursa olsun. Ben bu drop'u keseceğim. Aa, adamlar orada. Yapma be gülüm. Ya beyler adamlar kaçıyorlar ya. Yoklar ya. Onlar buggy'ye bindi herhalde orada. Buggy'liler. Aa, araba. Geliyorlar.
Hadi. Ellerim terledi. Araba araba. Adamın pingi var lan. Bir düştü. Biri ağacın arkasında. Bir çıkar. Hadi. Arkalamak istemiyorum. Hadi çıkar. Hadi. Daha iyiydi. Kaçıyor. Eve gitti lan adam. Alana gitmem lazım. Boş ver onu. Alan hızlı vuracak. Lan yapma be. Alan hızlı vuracak şimdi ya. Bak yine gitmem lazım. Burada bir cam basmam lazım. Adamlar alanı öldü ya. Ha, bir tanesi de öldürdü. E bize ne kaldı? Drop düşmüş. Drop'a doğru gideyim. Oo, kastı. Adam var. Aha, kilini çaldım. Vallahi de billahi de kilini çaldım. Vallahi kilini çaldım adamın. Çok iyi oldu. Orada adamlar var. Kesin. Kesin orada adamlar var. Dur. Şu kaya bir cover alıyor. Drop'ta adamlar var. Galiba ya da shelter'da. O adamın başka türlü nereden? Buradan olmasın? Yo, buradan olsa bana sıkarlardı onlar. Shelter'da. Yok. Adam geliyor. Yattı oraya. Hadi. Bir daha gösteriyorum.
Ayağını gördüm. Hadi. Oo. Dur, bir tanesi kayada. Bir tanesi kayada. O kafaydı, tamam. Hadi bir daha bak. Hadi bak. Çok iyi. Kaçacak herhalde. Yapma be. Vallahi billahi sizin içinde vurdum. Gördüm. Çok iyi. Çok iyi. Alana koşmam lazım. Bu nerede şimdi? Bu nerede? Bu son kişiden ben korkuyorum arkadaşlar.
Ha gördü. Hele şükür be. İşte bu be. Tabii ki One Man Squad. sekiz kişi bin dört yüz yetmiş dokuz hasar. Arkadaşlar güzel bir maçtı. Sisin içine nasıl vurdum ben de anlamadım ama hissettim. Çünkü sisin içine gittiklerinde hareket etmediler. O tarafa da kaçmadılar. Dedim ki bunlar sisin içinde, ateş ettim ve şans bana güldü. Şans yanımdaydı. Ve diğer arkadaşları da üçü, yani üç kişiydiler. Diğer takım arkadaşı da kayanın arkasındaydı. Onu da aldım. Onu da hallettim. Ve arkadaşlar son bir kişi de alanda kalmamak için rush yapmak istedim. Cover'lı ağaca gitmek istedim. Fakat sollu gitmek istedim ama sağda gördüm adamı ağacın dibinde ve onu da aldım. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. O yüzden bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ama çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.